Arkadaşlar su motoruyla su nasıl çektirilir? Suyun burası alıcı kısmı, burası da verici kısmı, şu kısım. Burada e, su motorlarının en çok sorun yaşanan yer alıcı kısmıdır. Buraya bağladığınız hortum eğer ki hani bu şekilde bağlarsanız orada hava yapıyor. Onun için biz hava yapmasın diye lastikle sardık. Bu şekilde verici de önemli değil ama alıcı da önemli. Burada da su tankı var. Buraya su doldurup havasını almadan buradan su basamazsınız. Yani suyu çekmez. Şu anda bizim hortumumuzda su olduğu için normalde buraya ilk kurduğunuzda tenekeyle su çekip buraya dolduruyorsunuz. Buradan benzinini koyuyorsunuz. Şu kısmında bakın açma kapama düğmesi var. on, on konumda olacak. Burada çekme kolunun olduğu yer var. Burada da gaz ayarları var. Burada şu kısımda şu kısımda ilk çalıştırırken bu jikle var. Jikleye şöyle çektiğinizde motoru asıldığınızda motor çalışıyor. Ondan sonra tekrar bunu geri pozisyonu bıraktığınızda düzeliyor. Bir çalıştırayım. Bunu çekerken de arkadaşlar çekme yönüne doğru kendiniz durursanız daha rahat çekersiniz. Ve kesintisiz güç uygulamanız lazım. Direkt yukarı doğru çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde. İlk çekerken biraz gaz vermeniz lazım ki borunun havasını alabilsin. Şuraya göster bak. Su geliyor bak hortumdan. Bu şekilde geliyor bak. Su geliyor böyle. Bu üçlük su motoru arkadaşlar. Üçlük boru da bakın dolu dolu attırıyor. Eğer ki bahçenizdeki borular bu şekildeyse aynı bu düzenle sadece bir tane üçlükten iki buçuk düşürücüyle bu boruyu takıp direkt boruyu takıp işinizi görebilirsiniz. Su motoru da bu şekilde. Fareler delmiş.
Motoru yıkıyor burada. Geçen arkadaşlar bahçede e, çift motor kuramamıştık. Bir aparat eksik vardı. Burada boru yukarıdan diğer motordan gelip dolaşıp bahçeyi komple dolaşıp gelip buradan aşağı iniyordu. Burada bitiyordu. Şimdi bir motor buraya kurduk. Bu boruyu yeni aldık. Şuraya bir aparatla boruyu bağladık. Bu şekilde. Şu anda iki tane motor çalışıyor aynı anda. Bahçenin tamamı sulanıyor. Birazdan su motoru nasıl çalıştırılır, hem su nasıl çektirilir onu da göstereceğim. Bir diğer motoru göstereyim. Burada narlarımız var. Hicaz narları. Diğer motor da karşıda. Sesi gelmeye başladı. Normal dört yüz fidan, kırk büyük ağaç. Hepsi iki motorla bir günde sulanıyor artık arkadaşlar. Geçen tek motor vardı. Tek motorla bayağı bir uğraştık. Burada ayva fidanımız var. Burada nar var. Burada ayvalarımız var. Burada kayısılarımız var. Bu da diğer motorumuz. Biri burada ana borudan gidiyor bu şekilde. Diğeri de yukarıdan basıyor. İkisi aynı anda şu anda on dört dekar, aşağı yukarı dört yüz elli ağaç, hepsi aynı anda suluyor şu anda.